OKTA Enerji'nin kurucusuyum. E, deniz dalgalarından elektrik üretimiyle alakalı beş yıldır ticari e, ve bilimsel faaliyetler yürütüyorum. Deniz dalgalarının ticarileşmesi Türkiye'de şu an mümkün görünmüyor ve bunun ticarileşmesinin önündeki engelleri aşmaya çalışıyoruz ve bununla alakalı bilimsel faaliyetler yapıyoruz. Şu an e, birçok enerji firmasına dalga enerjisiyle alakalı danışmanlıklar veriyorum. Ekranda gördüğünüz ürün İstanbul Boğazı'nda iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasında bir yıl çalıştırdığımız ürün İstanbul Beylerbeyi Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sahilinde çalıştırdık ve Ar Ge yaptık. Ar Ge sonucunda birçok parça değişti, birçok ticari ve bilimsel yenilikler yapıldı ve yeni ürünü görüyorsunuz. Yeni ürün ile e, Kuşkonmaz Camii'nin elektriğini karşıladık. Bazı elektriksel ekipmanlar çalıştırdık ve ürün testlerini yaptık ve bunların, bu iki ürünün de tanıtım videoları elimizde mevcut. Ürünün maliyeti otuz iki bin T L, prototip maliyeti. E, seri üretim maliyeti değil, yedi K W gücünde. E, bu ne demek oluyor? E, bunu belki enerjiyle alakası olmayanlar ne demek olduğunu bilmiyor olabilirler. Bunu şöyle anlatayım. otuz iki bin T L yedi K W ürettiğimiz full paket maliyeti güneş paneli veya rüzgar türbiniyle yapmak isterseniz iki yüz bin T L'ye mal olacak. Başka bir avantajı ise ürünümüzün, bizim ürünümüz süreklilik arz ediyor, sürekli elektrik üretiyor. E, rüzgar türbinleri rüzgar yokken elektrik üretmez, güneş panelleri en basit tabirle gece elektrik üretmez gibi. Peki diğer dalga enerji üretim sistemlerinden farkı nedir? Biz bunları yurt dışında duyduk derseniz de, diğer dalga enerji üretim sistemleri yukarı kaldırma ya da yatay ittirme kuvvetinden yararlanır ve bu, burada giflerini görüyorsunuz zaten. Genelde sistem budur. Bizim ürünümüz üç boyutlu olarak çalışıyor. üç boyutlu olarak çalıştığı için de esnekliği sağlamış oluyoruz ve üç kat daha verimli elektrik üretmiş oluyoruz. Bu sayede de çok verimli, amortisman süresi kısa bir ürün üretiyoruz. Şu an pazarda Türkiye'de bizden başka bu işi yapan yok. Ürünün küçük modelini ve büyük modelini üreteceğiz. Küçük modelini e, daha ucuza e, yirmi santime yirmi santim ebatlarını üreteceğiz. Gemiler, yatlar, deniz kenarındaki işletmelere satabileceğiz çok rahat şekilde. Şu anda da talep geliyor fakat üretemiyoruz. Daha yeni yeni e, hazırlanıyoruz. üç ay sonra seri üretim hazırlanmayı düşünüyoruz. Peki neden diğerleri yapamıyor yurt dışındaki sistemler? Bizim ürünümüz ekranda görüldüğü gibi seri üretime ihtiyaç duymuyor. Tek bir ürün. İnsanlar alacak, yanında gezdirecek, istediği yerde kullanabilecek. Karada ayrı ekipman ihtiyacı yok. Denizaltı sistemi değil ya da yüzer sistem değil gibi. Ürün oluşturacağız, reklam vereceğiz, satış yapacağız. Bu kadar kolay mı? Gerçekten bu kadar kolay. Çünkü bunun ürün mutfağı oldukça kolay. Hazır parçalardan oluşuyor. Hazır parçalar gelecek, satış yapacağız. Yani sipariş üzerine satış yapacağız. Hepsi bu kadar. Birçok raporumuz var, teknik raporlarımız var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun.